Sen insanları kışkırtmaya mı çalışıyorsun?
Bugün ne?
10 Kasım.
10 Kasım'da şöyle oynamalı falan bir video paylaşsam kışkırtıcı olur muydu?
Evet, kışkırtıcı olurdu.
Bu görselde Dilek İmamoğlu ile Ekrem İmamoğlu var. Gördüğün gibi sırıtıyorlar. Az daha geri çıkalım görüntüde. Bu bir 10 Kasım etkinliği. 10 Kasım'da karı koca neşeyle dans ediyorlar ama kimse tepki göstermedi. Dediğin gibi ben oynayarak bir video paylaşsaydım bayağı tepki toplardı. Demek ki mesele kimin yaptığı, ne yaptığı değil. Yani birileri bana yönelik kışkırmaya hevesliyse, benim fikirlerimden nefret ediyorlarsa, saldırmak için bahane arıyorlarsa zaten onlar için ben kışkırtıcıyım. Ama bu birazcık onların ilkel beyinleriyle alakalı diyebiliriz.
Kuzey Kore ile alakalı bir görsel paylaşmıştın.
Şu görselden bahsediyorsun. Ya Kuzey Kore özelinde bu işi bir düşünelim. Bak bir heykel var, görseli görüyorsun. İnsanlar heykele doğru eğilmiş bir pozisyonda adeta secde ediyorlar. Sence de bu birazcık garip değil mi?
Peki sen baskıyla özgür irade arasındaki farkı bilmiyor musun?
Sen yine bir yere bunu yaklaştırmaya çalıştın anladığım kadarıyla ama ben sana sadece şu kadarını söyleyeyim. Herhangi bir üniversite okumamış birey Kuzey Kore'de 12 yıl boyunca eğitim sistemi tarafından o ideolojiye bir propagandayla maruz kalıyor. Yani o kadar çok dayatılıyor ki bu adama 12 yıl boyunca sana dayatsalar sen de o işi kendi özgür iraden zannederdin.
AKP'li kadın kocasının trafik cezasını sildirmeye çalıştı. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Konuyla alakalı video ilk gördüğüm zaman çok şaşırdım. Çünkü yani ülkemizde bu tarz hareketler yapan insanlar var. Her siyasi partiden var bu arada. Ama ya kimse gidip basının olduğu yerde kameranın karşısına geçip ben falanca parti teşkilat başkanıyım falan filan demez. Yani aklından zoru olması lazım. Zaten hadisenin içine girdiğimiz zaman da hadise kendini gösterdi. Kendisini bu AK Parti işte falan yer teşkilat başkanıyım diye tanıtan kadın, şimdi şu görseline bak. Zamanında Gelecek Partisi il başkanlığında görev yapan bir kadın. Konuyla hiçbir alakası yok. Videonun asıl orijinal versiyonunda da o cezasını iptal ettirmeye çalıştığı kocası var ya, Devlet Bahçeli'ye ve Cumhurbaşkanı'na küfürler ediyor. Ama son kertede yine benzer o siyasi tacizlerini orada memurlara karşı yapmaya çalışıyorlar. Hakikat ne? Kadının AK Parti ile alakası yok. Peki pazarlanan ne? Pazarlanan bunu işte AK Partililer yapıyor deyip Adeta bir pisliği başkasının sırtına yüklemeye çalışmak. Ha, ben şahsi olarak şunu da eklemiş olayım burada. Bir şeylerin düzeltilmesini istiyorsak şu tarz davranışlar sergileyen insanlara çok ağır ceza getirecek bir şey yapmamız lazım. Yani daha basit bir ifadeyle şunu söyleyebiliriz. Mesela sen benim kim olduğumu biliyor musun ifadesinin ağır bir cezai karşılığı olması lazım.